<laughs>
<laughs>
Baştan ciddiyet bozuldu.
Benim videoyu sikleme seviyesi.
Sen videoya başladın mı lan?
He.
Merhaba, ben Erdem. Buluşmaya geç kalan adam. Hepsi o piçin suçu. Gerçi salaklık bende, neden dinliyorsun?
Ne oluyor amına koyayım? Ya.
Neyse size hikayeyi baştan anlatayım. Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya. Yani benim buluşacağım kızın. Aman neyse. Ofis ortamı, iş yoğunluğu.
Biz bu adam mıyız?
Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte.
E, ne bileyim.
Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyorum.
Büyük ihtimal o.
Ananın amı. Tebessüm et kanka.
Ama bir gün
Tebessüm, bir piç gülüşü.
<laughs>
<laughs> Tam orası şey.
kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla. Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve...
Bu kim lan?
Onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın.
Berat'a tavsiye veriyor.
Ben de geç gittim, kıymetim arttı.
Mesajına bir hafta sonra cevap.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey.
Erdem Demir biziz şimdi değil mi?
Masanız hazır Erdem Bey.
Bu lavuk.
Misafiriniz sizi bekliyor.
Ha da ben bunu sevmedim ama.
Kaç dakikadır bekliyor?
Oğlum bu arada oyunu indirene kadar ben yemin ederim.
Kontrol ediyorum. Yaklaşık kırk beş dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık.
Özür dile kardeşim.
Özür dile, özür dile.
Ben bu oyunu indirene kadar şey diye biliyordum. Yabancı oyun diye biliyorum. Alt, alt yazı oyun diye biliyordum. Türkmüş de korsan indirdik amına.
Öncelikle çok oturabilir miyim?
Kız yalnız soğumuş gibi bizden.
İçkilerimizi bitirene kadar süren var.
Affetti affetti. Hadi ilk buluştuğumuz kızı yatağa atma suresi.
Anlat bakalım.
Öncelikle çok... Bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum. Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Hmm, e çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek uyuyor mudur?
Çıkmam çıkmam.
Çünkü yazık karşındakine.
Yok ya, çıkmam ya, ben asosyalim.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç
Aynen.
Evde P U B G oynuyorum.
kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Ha süslüyüm diyorsun yani.
Çok da abartma lan sen de ya şey.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebilirsin.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde. İçkim bitiyor çünkü.
Ya içiniz.
Tamam, sana gerçekten neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Hı.
Dangalaklık ettim. Elime yüzüme bulaştırdım. Ama Derya ne zaman birinden hoşlansam böyle oluyor.
Hı.
Sakin ol lan.
Püskürtmeyeceğim de. Hı.
Hayda.
Sen ne dedin? Sen benden hoşlanıyor musun?
He vallahi biraz.
Evet ama yine mahvettim.
Kız da bizden hoşlanıyor. Hiç sıkıntı yok. Ben sezdim.
Kız bir şey ya.
Ne diyeceğimi bilemedim şimdi yani bu kadar çabuk hoşlanmak.
Haklısın. Biraz damdan düşer gibi oldu.
Kıza şimdi laf söylesek mahkemelik olabiliriz arkadaşlar. O yüzden bir şey demiyorum. Abi davayı.
Bu kadarı bana fazla. Bak ben ciddi ilişki falan düşünmüyorum, tamam mı? Yani bu kadar çabuk hoşlanmaklar falan filan. Ya bak sen iyi bir çocuksun ama benim sağım sonum belli
Ben de
Ben de düşünmüyorum.
olmuyor.
Tek gecelik zaten.
düşünmüyorum ya.
Ya seni de üzmek istemiyorum.
Tek gecelik zaten. Neyin peşinde?
Tamam.
Tabii canım. Sen, ben sadece
Ben de ciddi ilişki düşünmüyorum.
Nasıl?
speedrun yapıyoruz kardeşim ya.
Ben de ciddi ilişki düşünmüyorum. Yani her görüştüğümüzde evleneceğiz diye bir şey yok.
Ha?
Ciddi düşünmüyorum diyorum.
Ben iyice sıçtık şu an.
Yani hani...
<laughs>
Biz bir ilişki almarak.
<laughs>
<laughs> Orospu çocuğu nereye gidiyorsun?
Derya.
Ananı bacını sike. Ne yaptık oğlum biz amına koyayım? Kötü bir şey mi dedik?
Harbi.
Aşık bu bana ya. Aşık.
<laughs> Aynen kardeşim.
Abi naz yapıyor, sıkıntı yok.
Aynen.
Naz yapıyor oğlum.
Nasıl yapıyor ya? Oru Ananın amı amına koyayım.
Oğlum yavaş lan.
Oğlum sakin ol lan. Tamam abla. Tamam şey. Ananın amı amına koyayım.
<laughs> Yeni oyuna başla.
<laughs> Arkadaki orospu çocuğun abi.
Oğlum öldük ama bak.
Silvia. <laughs> Harbiden öldük amına koyayım. Öldürdü bizi orospu çocuğu.
Ne diyorsun ya? Sıçtık. Merhaba, ben Erdem.
Tamam özürle başlayacağız yine.
Buluşmaya geç kalan adam. Hepsi o piçin suçu.
Özür değil.
Emre. Gerçi salaklık bende, neden bilmiyoruz.
Ananın amı orospu çocuğu. Adem'le Havva'dan başlasaydın.
Neyse size hikaye...
Özür dileyeceğiz ya.
Selam ver ya biraz şeyiz. Meşguldüm ya.
<laughs> Özür diliyoruz, öldürüyor bizi.
Ha amına koyayım özür diledik geberdik az önce. Boğulduk amına. Astı bizi orospu.
Selam. Bakıyorum erkencisin. Bir şeyler söyledin mi?
Daha da sinirlendi.
Ben kurt gibi açım da. Pardon, menü alabilir miyim?
Amına koyayım az önce boğdu bu sefer
Menü.
Hayvana bak lan yavaş.
yakacak orospu. Ha şimdi biz üstten gireceğiz buna.
Tuvalete gideceğim.
Tabii tabii sen git. Bir boya badana yap, enerji yenilensin.
Sektir git. Ya ananın amı.
Son söylediğimle tüy diktim. Geri gelir mi lan acaba?
Aa devam ediyor.
Beyefendi kalkın.
Ne oluyor kardeşim? Müşteriyim ben.
Beyefendi beni yormayın, kalkın lütfen.
Arkadaşımla yemek yemeye geldik. Tuvalete kadar gitti, gelecek şimdi.
Hanımefendiyi rahatsız etmişsiniz. Lütfen kalkın.
Ya ne rahatsızlığı verdik.
<laughs> Şikayet etmiş bizi
Hadi birader.
Ya yemek yemeye geldim
orospu çocuğu abi.
Buyurun kapı bu
Ya,
diyorum. Ya arkadaşım müşteriyim ben.
tarafta, buyurun.
Ben
alttan alsak
Buyurun lütfen buyurun.
kendim çıkarım. Ben
olmuyor, üstten alsak
Ya
kendim çıkarım ya.
olmuyor.
bunlar da kendini ne zannediyor arkadaşım ya?
Ya bırak lan bırak.
Sikeceğim ya.
Sıçtık.
Özür dileyeceğiz.
Ezberledim artık buraları amına koyayım. Bir saattir aynı yerdeyiz. Araba.
Ya abi kar zaten en başta bir şey yok.
Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama oturabilir miyim?
Elektrik yok. Ne yapsak boş zaten belli.
İçkilerimizi bitirene kadar süren var. Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı. Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum.
Sık sık.
Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
He.
Hmm, e çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken
Çok çıkarız.
Çok çıkarım ya.
hep böyle bekletmek huyun mudur?
Aynen.
Çünkü yazık karşındakine.
Aynen.
Yani sosyal biriyim.
Bak yine gevşedi orospu çocuğu.
İnsanlarla olmayı seviyorum diyebilirim yani.
Abi ben her gün buluşmadayım ya.
Kaç insan mesela?
Nicel verileri elimde yok ama epey fazla.
Kültürlü takılıyor bir de.
Efendim?
Ne güzel ne güzel diyorum. Ee sonra ne oldu?
Yani hayatım seni önemsediğim için geç kaldım.
Bu çok zor bir
Onu demeye çalışıyorum.
Abi karının götünü çok kaldırmışlar.
kız ya.
Karı bize bakmıyor ya.
Birini önemsiyorsan buluşmaya tam vaktinde gelirsin.
Harbiden.
Öyle götüne pudra sürmek için oyalanmazsın yani.
Ananı bacını sikerim ha.
Ya ama bu da çok orospu çocuğu. Hocam biz ne yapsak olmuyor ya.
Şişe kalsın.
Dayı ne gülüyorsun ama? Ben böyle oyunu silerim. Şimdi buradaki oynayan kadına bir şey demiyoruz da hani hani rol icabı yapıyor yani o orospu yani.
Merhaba. Elmamı yiyeyim konuşacağım.
Allah çarpsın ezberledim.
Hmm, e çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o
Çıkmam.
Çıkmam kanka.
zaman. Peki bu
Yok. Emre'yi suçla.
Emre'yi suçlayacağız.
içki mi içiyor üçüncüsü?
Başka çare yok.
Tamam, tamam. Neden geç kaldığımı söyleyeceğim.
Emre benim en yakın arkadaşım. Ya bana dedi ki buluşmaya biraz geç gidersen kıza daha cezbedici gözükürsün.
Ya orospu şu yeter ya.
Yavaş lan.
Ya sen de bunu yedin mi? Ah yavrum sen beni dışarıda bekledin onca saat. kırk dakika. Peki sana arkadaşın demedi mi kankacığım? beş dakika on dakika bekledi yani kırk dakikada bekletilir mi? Pes yani.
Biz de gülelim.
Keşke sinirlenseydik ya, ana bacı girerdi be. İçimiz soğurdu amına.
Yani ben de...
Lan ne gülüyorsun ya?
Ne gülüyorsun lan orası?
Ee, biz çıkalım o zaman.
Aha çık. Yatağa atma suresi.
Tamam, hesabı alabilir miyiz biz?
Sü süresi.
Ay.
Attık attık.
Yatağa atmış.
Anan namı köprüye mi attık amına koyayım karıyı?
Do Doğa.
Yani garip bir gece oldu ama güldük eğlendik.
Yatağa atma duası mı olur orospu?
Evet ama ben böyle hayal...
Ama geceyi burada sonlandıralım.
Lan ekran gözük.
Neyse ya.
Saat de geç oldu zaten.
İstersen seni eve bırakayım.
Geceyi burada son... Nasıl ya? Şşş, daha yatağa gidecek.
Yok gerek yok. Taksi geliyor. Geç kalma yeter.
Emir sen de hızın yüz iki yavaş ama.
Ama sure yok. <laughs> Tövbe tövbe çarpılıyor.
Selam.
Orospu çocuğu öyle mi geldi? Evet <laughs> Ahmet.
Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
İyi fikir aslında ya.
Bar bar.
Bara davet et.
Teklifin
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var. Müzikleri falan çok güzeldir. İstersen oraya gidebiliriz. Havamız değil.
çok bangır bangır şimdi daha fazla başım ağrımaz.
Yok.
Kalk
Ev
Yok yok hiç öyle
lan hadi.
olsa <laughs> bu sefer bıçak çekecek.
bir yer değil. Bak gel bir pişman olmayacaksın gerçekten. <laughs> Yani
Kişneme lan.
Güzel mekanmış ama burası.
Komik mi lan bu kadın komedi?
burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani biraz sana özel oldu.
Ee, tam amcı lafları.
Bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tabii buyur.
Ben bir sıçıp geliyorum, bekler misin?
Kusura bakma hocam, pardon. Olur öyle, sıkıntı yok.
Burak King'e çarptık amına. Ne diyor arkadaş mı diyeceksin? Aa, kafaya güzel. Aa, Emre'yi dinleme, dinleme. Dinleme orospu çocuğu.
Dinleme Emre'yi, engelle, engelle hatta ya. Çok konuşuyor.
İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Aşık olmadım.
Hiç, hiç aşık olmadım.
Yahu nasıl olmadı? <laughs>
Nasıl ya?
Aşk bizi öldürür usta.
Hiç ilişkin de mi olmadı?
Ya ilişkim oldu, oldu olmasına ama yani aşık olsaydım şu an sen burada olmazdın.
Dümenden.
Yoksa bir aşk itirafım geliyor
Ha.
He, bak öyle
şimdi.
Diyor gelmiyor.
deyince en kötü ilişki deneyimin neydi?
Seninle bara gelme.
Ben hiç hatırlamak istemiyorum.
Hiç. Bir dansa kaldırayım.
Duydun mu? Hadi.
Kalk lan.
İlişki tavsiyesi.
İlişki tavsiyesi değildir. Kalk lan.
Karı coştu yan.
Lan bu bölümü çok rahat geçmedik mi? Ha Burak King geldi.
Ondan sonra yatağa atma şeyi. Suresi.
İstanbul'da geçen film, dizi, oyun hepsi Boğaz'ı gösteriyor.
İçeride ne oldu? Birini mi gördün?
Ya şimdi konuşmasak bunu.
Ananı sikeyim. Burak King bunun eski sevgilisi çıkmasın.
Ay seni göreceğimi hiç tahmin etmezdim.
<laughs> Sen kimsin amına?
Nasılsın?
Ee, Derya, Ecem.
Kendimizi tutalım.
Merhaba hayatım. Küpelerin de çok hoşmuş.
Teşekkür.
E Erdem, sen neler yapıyorsun? Ben de Avrupa seyahatinden yeni döndüm. Ara seferi hatırlıyorsun.
Sorduk mu? Bir seçenek yok mu?
Muazzamdı.
Siktir gitsin gitsin diye filan.
Anlatamam Erdem. Haftaya tekrar.
Abi göt güzelmiş diyen var. Ayıp arkadaşlar.
Ben biraz üşüdüm gibi ya. Eve mi gitsek artık?
Ananın amı amına koyayım.
Eee mont mu vereceğiz bir de ya?
Gidelim, olur.
Verme ama.
Kalk madem.
Eve gidelim eve.
Sen kalk.
Lütfen kalk hadi.
Yok yok, önce sen kalk.
Ya muhabbetin boşluğuna bak.
İyi tamam kalkayım.
Kalk lan.
Sen rahatına bak. İstiyorsan banyo şu tarafta. Ben kahveleri koyayım.
Ya bir sus sen de ya.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Ya olmasan şaşardım anasını satayım.
Ne olmuş?
Ne yaptı amına koydum sala? Alsana eş.
Gömleği mi?
Aşkım biraz boşaldım da ya. Kusura bakma. Lan lan.
Aa,
Yarraydık. Ta sahilden bir daha başlayamam.
<laughs> Şey, ağzında şey kalmış da.
Ne kalmış ya?
Ka- kahve kalmış da.
Dayı dudağında bir şey kalmış. Yapış.
bak.
Ben şey yapabilir miyim? Bir, bir dakika verir misin bana? Ben hemen bir tuvalete gidip gelsem olur mu?
Tamam, bu dişlerini
Sıkıntı mı var?
Yok yok bir sıkıntı yok. Ben hemen bir tuvalete gidip geleceğim.
fırçalama mevzusu olacak.
Sen ayrılma buradan ama, tamam mı? Burada kal yani.
Tamam.
Ben gidip geliyorum.
Buradayım.
Dişlerini fırçalama değil
Telefonda ne
Hemen.
telefon.
hikmetse ekranı kapanmıyor kardeşim.
Buradayım.
Bu da görüyor.
Ha.
Ananın mı geldi orası? Açıkla. Bu sefer silah çekmezse iyi amına koyayım.
Açıklama yapmaktan başka çaremiz <laughs> roket atar çıkar.
Ayı açıklayabilirim.
Aha, açıklarsın. Çık.
Bir dinlesen.
Çık.
Abi de baştan başlayacağız.
<laughs> Şeyden giriyor değil mi? Merhaba, kırk beş dakika geciktiniz. Ananın amı. Amına.
Yalancının mumu yatsıda götüne kaçar.
Oğlum senin de ağzın bozuk ananı s- Neyse ya. Arkadaşlar beğenirseniz ikinci bölüm gelir. Hadi Allah'a emanet götüm.